Nazilli Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu, bizim ev sahipliği yaptığımız Sümer Cup'ın final maçları bugün itibariyle tamamlandı. Dereceye giren sporcularımıza ödüllerini verdik. Bu organizasyona Türkiye'nin değişik yerlerinden sporcular katıldı. Değişik yerlerinden katılan bu profesyonel düzeyde tenis oynayan sporcular ilçemizin de tanıtımını yapacağını düşündüğümüz için Nazilli'nin simgesi olan Sümerbank'tan esinlenerek turnuvanın ismini de ona göre vermiştik. Bu sporcular çok memnun kaldılar. Tesisimizi beğendiler. Organizasyondan da memnundular. Belediye başkanımızın verdiği destekten de çok memnun kaldılar. Hatta tekrar gelmek istediklerini, baharda bir turnuva daha düzenlersek katılmak istediklerini dile getirdiler. Biz de ev sahibi olarak turnuvanın iyi bir şekilde tamamlanması için elimizden geleni yaptık. İnşallah baharda tekrar görüşeceğiz. Baharda daha büyük, daha geniş katılımlı bir turnuva organize ederek tekrarını yapacağız. Ve Nazilli sporcular için de büyük bir vizyon oldu bu turnuva. İnşallah tekrarlarında görüşmek üzere. Nazilli halkını da buraya bekliyoruz. Tenisi yaymak için elimizden geleni yapacağız.